Hissesi. İndikatör hissesi soruyordunuz ya. İşte bu Gedik indikatör hissesi. Ama kayabileceği sınırlı seviyeleri var. Ee, evet. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Gedik indikatör hissesi. Hani o P R Kap gibi, işte Retalp gibi, işte son günlerde iyi yükselen, işte Kozmo gibi, ne bileyim. En son yükselen hisselerimiz var ya bizim çok sağlam. Onlardan. Carrefour gibi, Ülker gibi, ee, ne bileyim Turkcell gibi, Gürsel gibi, <laughs> Ray Sigorta gibi, Akfen gibi iki liradan dört liraya gitti. İşte bu da şey, e, indikatör hissesi. Güzel. Düşmüş, ucuz. Bunun aşağıda kayabileceği sınırlı seviyeleri var. yedi, altı, beş liraya kadar. Paranız olsun. Toplamak lazım. Sonra yükselişine geçer. Para kazanır.
altı, beş liraya kadar. Paranız olsun. Toplamak lazım. Sonra yükselişine geçer. Para kazandırır. beş liraya kadar. Paranız olsun. O P R Kap gibi, işte Retalp gibi, işte son günlerde iyi yükselen, işte Kozmo gibi, ne bileyim. En son yükselen hisselerimiz var ya bizim çok sağlam. Onlardan. Carrefour gibi, Ülker gibi, ee, ne bileyim Turkcell gibi, Gürsel gibi, <laughs> Ray Sigorta gibi, Akfen gibi iki liradan dört liraya gitti. İşte bu da şey, e, indikatör hissesi. Güzel, düşmüş, ucuz. Bunun aşağıda kayabileceği sınırlı seviyeleri var. yedi, altı.